Herkese selamlar, Borsa Mühendisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Graınturk halka arzını konuşacağız. Her halka arzda yaptığımız gibi halka arz bilgilerini öğreneceğiz, şirketi tanıyacağız, şirketin yaptığı işleri, bilançosunu konuşup son olarak halka arza katılıp katılmayacağımızı, bu halka arzdan beklentilerimizi ve yorumlarımızı dile getirip videomuzu tamamlayacağız. Videonun sonuna kadar izlemeniz sizler için gerçekten önemli dostlar. Çünkü video esnasında gördüğümüz şeyleri satır aralarında yorumlayabiliyoruz. Ve bu yaptığımız satır arası yorumlar dahi oldukça önem arz edebiliyor. Bu yüzden kesinlikle videonun sonuna kadar izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum diyelim. Ve bu tarz bilgilendirici içeriklerden, borsadaki fırsatlardan ve tüm halka arzlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz diyelim. Ve artık halka arz bilgilerine geçelim. Her zaman yaptığımız gibi sizler için özet tablomuzu Twitter ve Telegram hesaplarımız üzerinden paylaştık. Eğer hala Twitter üzerinden bizi takip etmediyseniz bizi Borsa Mühendisi olarak bulabilirsiniz. Aynı zamanda Twitter ve Telegram linklerimizi videonun açıklamalar kısmına da ekledik. Buradan da bizlere ulaşabilirsiniz diyelim. Halka arz bilgilerine bakalım. İşlem kodumuz Graınturk Tarım A Ş için G R T R K olacak. on sekiz on dokuz Nisan tarihlerinde talep topluyor. Bugün videonun çekildiği ve paylaşıldığı tarih on sekiz Nisan. Normalde bir gün öncesine, normalde bir gün öncesinde sizlerle bu videoyu paylaşacaktık. Ancak bazı aksaklıklar sebebiyle bugüne sarkmış oldu. yirmi beş bin adet lot satılacak ve bu lotların tamamı sermaye artırımı şeklinde gerçekleştirilecek. Yani herhangi bir ortak satışı kısmı bulunmuyor. Arz fiyatı on yedi altmış ve böylece arz büyüklüğümüz dört yüz kırk milyon T L'ye ulaşmış oluyor. Son zamanlarda gördüğümüz halka arzlara göre ufak bir miktar, zaten bu yüzden borsa üzerinden satış gerçekleştirilecek. Halka arz sekmesinden değil, borsada satış yöntemiyle bu halka arza talep gönderebileceksiniz ve bu yüzden de zaten dağıtım yöntemimiz tamamen eşit dağıtım şeklinde gerçekleşecek. Herhangi bir oransallık yok. Konsorsiyum lideri Info Yatırım, ancak borsa üzerinden satış şeklinde talep topladığımız için tüm aracı kurumlardan katılım sağlayabileceksiniz. Şimdi gelelim kaç lot düşer kısmına. Bildiğiniz gibi zaten ufak bir halka arz olduğunu, dört yüz kırk milyon T L'lik bir halka arz olduğunu söylemiştik. Aynı zamanda son zamanlarda katılımcı sayılarında da gerçekten rekorlar var. Europower'da görmüş olduğumuz gibi iki milyon yüz bin üzerine bir katılımcıyla gerçekleştirdik Europower halka arzını. Bu nedenlerden ötürü Grainturk'te kişi başına düşecek lot sayısı ve bunun T L karşılığı birazcık ufak olacak arkadaşlar. bir milyon altı yüz bin ila bir milyon dokuz yüz bin arasında bir katılımcının gerçekleşebileceğini düşünüyoruz. Eğer bu düşüncelerimiz gerçekleşirse on altı ila on üç lot arasında bir lota tekabül edecek kişi başına düşen toplam dağıtım Bunlar da eğer on altı lot düşerse bir milyon altı yüz bin kişilik bir katılımla kişi başı iki yüz seksen iki T L, eğer bir milyon dokuz yüz binlik bir katılım gerçekleşirse kişi başı on üç lot yani iki yüz yirmi dokuz T L'lik bir maliyet bizleri bekliyor olacak. Peki burada işimizi garantiye almak için yapılabilecek en iyi şey nedir diye soracak olursanız şahsen yirmi lotluk bir talep iletmenin olası senaryolara karşı sizin maksimum lot alabilmenizi sağlayacağını söyleyebilirim. Halka arzın iskonto oranının yüzde yirmi olduğunu da konuşabiliriz. yüzde yirmilik iskonto ile birlikte arz fiyatımız on yedi altmış oluyor. İskontonun ne olduğunu soran arkadaşlarımız da var. İskonto indirim oranı demek arkadaşlar. Yani şirketin değerlemesi çıkarıldıktan sonra halka arz edilirken belli bir indirim uygulanması tabii ki yatırımcıyı da teşvik ediyor. Yani bir şirketin tam değeri üzerinden şirkete ortak olmak tabii ki her yatırımcıyı teşvik edecek bir durum değil. Biraz indirimli bir fiyatla ortak olduğunuzda tabii ki bu yatırımcının daha çok işine geliyor ve böylece yüzde yirmilik bir iskonto uygulanmış diyebiliriz. Şimdi gelelim halka arz gelirinin kullanım alanına. Bildiğiniz gibi tüm halka arz geliri sermaye artırımı şeklinde şirketin kasasına dahil olacak. Bu yüzden halka arzdan toplanılan tüm paranın yüzde elli beş ila altmışı işletme sermayesini güçlendirmek, yüzde kırk ila kırk beşi de yeşil enerji yatırımının finansmanında kullanılacağını söyleyebiliriz. Şimdi gelelim şirketin taahhütlerine. Bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artışı ve altı ay boyunca şirket ortakları tarafından ek pay satışı uygulanmayacağını söyleyebiliriz. Tabii ki yalnızca bununla bitmiyor. Bazı çok güzel taahhütler de var. Bunlar gerçekten birçok halka arzda görmek isteyeceğimiz taahhütler. Şirket kendi hedeflerini koymuş, yatırımcılarına vaadi vermiş ve eğer bunlara ulaşamazsa yatırımcılarını tazmin etmek istiyor. Eğer iki bin yirmi üç yılı içerisinde üç yüz seksen beş virgül yedi milyon T L'lik F A V'ye ulaşamazsa Graınturk arada oluşan farkı yatırımcılarına ek pay olarak dağıtacak ve aynı zamanda beş yıl boyunca dağıtılabilir dönem karının minimum yüzde otuzunu temettü olarak dağıtmayı vaat ediyor. Yalnız şunu belirtmekte fayda var. Graınturk Tarım A Ş halka arzında herhangi bir fiyat istikrarı planlanmıyor. Birçoğunuz da yüksek ihtimalle merak edecektir. Graınturk Tarım A Ş katılım endeksinin de içinde diyebiliriz. Şimdi biraz da Graınturk Tarım A Ş'yi yakından tanıyalım. Graınturk nedir, ne iş yapar? Bunları sizlerle konuşalım. Graınturk tarımsal emtia ticareti ve lisanslı depoculuk yapıyor. Ancak gelirlerinin yüzde doksan dokuzunun tarımsal emtia ticareti tarafından geldiğini söyleyebiliriz. Bu emtiaların içerisinde en büyük paylarsa buğday, mısır ve pamuktan oluşuyor. Şirketin ihracata yönelik yaş meyve ve sebze yatırımları da bulunuyor. Ancak şu anda bu yatırımların ciroya katkısı büyük değil. Bunlar yeni yatırımlar. İlerleyen yıllarda bunların ciroya olan katkısını da görmeye başlayabileceğimizi tahmin ediyorum. Şirket bu faaliyetlerini, emtia ticareti ve depoculuk faaliyetlerini Hatay, Kırıkhan ve Aydın Germencik'te bulunan tesislerinde gerçekleştiriyor. Yalnız hepinizin bildiği veya aklına geldiği gibi evet arkadaşlar, şirketin Hatay'daki tesisleri depremden zarar görmüş durumda, etkilenmiş durumda ve aynı zamanda sadece bu tesisler değil, yetmiş iki buçuk milyon T L'lik bir stoklarda değer düşüşü de tespit edildi. Tabii ki bunlar yaşanırken şirket boş durmamış, sigorta şirketlerine raporlarını iletmiş ve onlardan anlık olarak cevap bekliyor.
Ve aynı zamanda şirket ortakları tarafından Grainturk'ün banka hesaplarına otuz üç milyon T L geçirilmiş durumda. Şirket tüm bu olanları bizlere izahnamede anlatmış. İzahnamede bunlar için yer ayırmış. Şirket ortakları demişken şimdi de şirket ortaklarının kimler olduğunu konuşmaya başlayalım. Şu anda halka arz öncesinde şirketin üç gerçek kişi ortağı bulunuyor. Bunlar İçcan ailesi olduğunu söyleyebiliriz. yüzde seksen dörtte Murat İçcan, yüzde sekizde Mevlüt İçcan ve kalan yüzde sekizde de Onur İçcan şu anda şirketin üç gerçek ortağı şeklinde. Halka arz sonrasında halka açıklık oranı yüzde yirmi olacak. yüzde altmış yedi virgül iki ile Murat İçcan şirketin en büyük hissedarı olmaya devam ederken geri kalan yüzde on iki virgül sekiz diğer İçcan ailesi üyelerine kalmış olacak. Diyelim ve sizlerle Graınturk Tarım A Ş'nin rasyolarını konuşmaya başlayalım. Graınturk Tarım gıda ve içecek sektörüne yer alıyor. Böylece Grainturk'ün hem halka arz öncesi hem halka arz sonrası rasyolarını çıkarmış bulunmaktayız. Bu rasyoları da sektörün ağırlıklı ortalamasıyla karşılaştırarak Grainturk'ün sektöre göre konumunu da sizlerle konuşacağız. Piyasa değeri, defter değeri oranına bakacak olursak halka arzdan önce bir yetmiş yedi iken halka arz sonrası bir elli altıya inecek. Fiyat kazanç oranında dört on yedilik bir F K, halka arz sonrası beş yirmi ikiye çıkıyor. F D FAVÖK tarafında dokuz yetmiş ikiden dokuz seksen ikiye yükselen bir F D FAVÖK oranı bizi karşılıyor. Cari orana ve net borca bakacak olursak halka arz öncesi yüz otuz üç milyon T L'lik bir net borca sahip şirket halka arz sonrası kasasına giren parayla birlikte eksi iki yüz seksen yedi milyon T L'lik bir net borca sahip olacak. Yani şirketin net borcu olmayacak diyebiliriz. Cari oranda zaten bunları bizlere anlatıyor. üç altmış yedilik bir halka arz öncesi cari orana sahip şirket halka arz sonrasında altı otuz birlik bir cari orana sahip oluyor. Cari oran birazcık yüksek gözüküyor. Peki neden? Bunu da sizlerle konuşalım. Şirket bildiğiniz gibi tarımsal emtia ticareti yapıyor. Bu şirketlerde cash oranında, nakit oranında birazcık yüksek olması tabii ki olumlu bir sonuç doğurabilir. Ancak altı otuz birlik bir cari oran birazcık fazla. Zaten bildiğiniz gibi halka arz gelirlerinin bir kısmını yeşil enerji yatırımlarının finansmanında, diğer bir kısmında işletme sermayesinin güçlendirilmesinde kullanılacağı söylendi. Yeşil enerji yatırımlarından birazcık cash çıkışı olabilir ve sonrasında kalan miktarla yeni yatırımlara devam edilmesi durumunda cari oranın kabul edilebilir seviyelere inmesini bekleyebiliriz. Bildiğiniz gibi cari oranda şahsen ne çok düşük ne de çok büyük oranları ben seven birisiyim. Çok büyük oranlar oluştuğu zaman şirket bu kadar keşi kasasında neden nakit olarak tutuyor? Bunu birazcık düşünmemiz gerekiyor. Yani enflasyon olduğu bir dönemde bu kadar keşle durmak tabii ki şirketi uzun vadede zarara uğratabiliyor. Ancak düşük cari oranlarda, yani özellikle birin altında, bir buçuğun altındaki cari oranlarda da olası bir kriz durumunda, olası bir vade gecikmesi durumunda şirket ciddi sıkıntılara girebiliyor. Borçlarını ödemekte veya çeşitli durumlarda birçok sıkıntıya düşebiliyor. Bu yüzden cari oranın ne çok küçük ne de çok büyük olması bizim işimize geliyor diyebiliriz. altı otuz birlik cari oran tabii ki halka arzın hemen sonrasında normal olabilirken birazcık düşüş bizleri üzmeyecektir diye tahmin ediyorum. Sektör ağırlıklı ortalamalarıyla şirketi karşılaştırırsak P D D D tarafında gıda ve içeceğin sektörel ağırlıklı ortalaması iki altmış altı, Yani bir elli altılık P D D D ile Grainturk sektöre göre iskontolu gözüküyor. F K tarafında sektörün ağırlıklı ortalaması on iki virgül on dokuz iken beş yirmi ikilik F K ile tekrardan ciddi şekilde iskontolu bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. F D F A V Ö K tarafında işler birazcık değişiyor. altı otuz ikilik bir ortalama, ağırlıklı ortalama F D F A V Ö'müz var gıda ve içecek sektöründe. Grainturk'ün dokuz seksen iki şeklinde gerçekleşmiş bu oranı. Ancak tabii ki F K ve P D D D'deki iskontoya oranlarsak F D F A V Ö K tarafındaki bu yükseliş bizi çok da etkileyecek durumda değil diyebiliriz. Yani şirketin sektöre göre iskontolu olduğunu söyleyebiliriz. Zaten şirket şu anda güzel politikalar yürütüyor. Zaten bilançoyu incelediğimizde bunların üstüne tekrardan değineceğiz. yirmi birden yirmi ikiye pek iç açıcı değil, yüzde sekiz gibi bir artışla sınırlı kalmış. Peki yirmi birden yirmi ikiye enflasyon bu kadar yükselmişken neden böyle bir sınırlanma yaşandı? Hemen bunu da sizlerle konuşalım. Şirketin şu andaki ana hedefi, ana senaryosu gıda enflasyonunun devam edeceği yönünde. Yani şirket şu anda yüksek stok, düşük satış yapmayı tercih ediyor. Çünkü yaptığı düşük satışı zaten yüksek fiyattan yapacağı için buradan karlılığını ve kar marjlarını artırmayı hedefliyor. Şirket bu yolda devam ederek evet iki bin yirmi iki yılında satışını birazcık baskılamış ancak kar marjlarını yıldan yıla artırmaya devam ediyor. Bunu sizlerle rahatlıkla konuşabiliriz diyelim ve madem bu ön bilgiyi de verdik artık sizlerle finansal tabloları incelemeye geçelim. Öncelikle şirketin bilançosuna bakalım. Şirketin bilançosunda yirmi, yirmi bir ve yirmi iki yıl sonu dönemlerinin durumunu görebiliyoruz. Dönem varlıklar kısmından başlayacağız her zaman olduğu gibi. iki bin yirmi yıl sonunda yüz on milyon T L'lik bir dönem varlık, iki bin yirmi iki yıl sonunda beş yüz seksen iki milyon T L'ye ulaşmış durumda. Şu anda beş yüz seksen iki milyon T L'lik dönem varlığın en büyük kısmı zaten stoklardan geldiğini söyleyebiliriz. Ki bu üç yıl içerisinde de aynı şekilde gerçekleşmiş. Şirketin en büyük dönem varlığı her zaman stokları olmuş. Bir yıldan daha kısa sürede nakde çevrilebilecek varlıklara biz dönem varlıklar diyorduk ve stokları da şirket bildiğiniz gibi tarımsal emtiaları stok olarak tutuyor. Buğday, mısır, pamuk demiştik. Bunları stok olarak tutuyor. İstediği zaman nakde çevirebilmek gücü var. Tabii ki şirket ne yapıyor bunları stoklarken? Bu işi bilenlerin her zaman yapacağı gibi hasat zamanlarında arz yükselmiş, fiyat düşmüşken bunları alıyor, stokluyor ve satılabilecek en iyi zamanda da şirket bunları piyasaya sürüyor diyebiliriz. Nakit ve nakit benzerleri kısmına bakacak olursak iki bin yirmi iki yıl sonunda üç nokta dört milyon T L'lik bir nakit ve nakit benzeri var. Yani şirket kasasında düşük bir miktarda nakit tutuyor. Ancak halka arz gelirleriyle beraber zaten bu nakit miktarı oldukça artacaktır diyebiliriz. Duran varlıklar tarafına bakalım. Duran varlıklarda kırk beş milyon liraya yakın bir duran varlığımız varken iki bin yirmi yıl sonunda, iki bin yirmi bir yıl sonunda dört yüz on bir milyon liraya yakın bir miktar gerçekleşiyor.
Ve iki bin yirmi yıl sonunda altı yüz elli sekiz milyon liraya yakın bir miktar tekrardan gerçekleşmiş oluyor. Tabii ki burada en büyük payların yatırım amaçlı gayrimenkuller tarafında olduğunu görebiliyoruz. iki bin yirmi iki yıl sonunda dört yüz elli yedi milyon T L'lik bir yatırım amaçlı gayrimenkulü varken maddi duran varlığı yüz doksan yedi milyona yakın bir seviyede gerçekleşmiş. Yükümlülükler tarafına bakalım. Şimdi yükümlülükleriyle dönem varlıklarını birazcık karşılaştıralım. Kısa vadeli borçlarında, kısa vadeli yükümlülüklerinde en büyük payın kısa vadeli borçlanmalar tarafında olduğunu görebiliyoruz. Evet, kısa vadeli yükümlülüklerde bir artış gerçekleşmiş ancak dönem varlıklarla oransal olarak karşılaştırdığımızda dönem varlıkların oransal yükselişinin daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden kısa vadeli yükümlülüklerdeki bu artış bizleri negatif olarak pek etkilemiyor ki zaten yüz elli dokuz milyon liraya yakın bir kısa vadeli yükümlülüğümüz beş yüz seksen iki milyon liralık bir dönem varlığın yanında pek de önemli kalmıyor. Sadece ticari alacakları şirketin kısa vadeli yükümlülüklerinin büyük bir kısmını zaten ödemiş oluyor ki üç yüz yetmiş sekiz milyona yakın bir stoktan bahsediyoruz. Yani şirketin borçlu konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten halka arz sonrasında net borcun eksi konuma geleceğini de söylemiştik. Şirket borçlarından dolayı acil olarak halka arz olan bir şirket değil. Bunu belirtmekte fayda var. Bildiğiniz gibi yani borç ödemek için halka arz olmaya çalışan şirketlere biz biraz soru işaretiyle yaklaşıyoruz. Acaba bu borcu ödeyince mali durumu nasıl olacak? Bildiğiniz gibi bazı halka arzlarda ben evet bu borcun ödenmesiyle şirket güzel yerlere gelebilir. Bu halka arz kararı doğrudur diyorum. Ancak bazı şirketlerde şirket yani zaten bir borç batağına girmiş, zombi şirket olmuş. Yani borç da dönüyor. Bu borcu kapatıp çok daha hızlı yükselemeyecek. Bu borcu ödemek için halka arz oluyorsa ki zaten böyle şirketler halka arz olamaz. Ancak biz yine de bakıyoruz gelecekte böyle bir duruma girebilir mi? Böyle bir risk var mı? Bunu sizlerle birlikte yorumluyoruz. S P K da zaten bunların hepsini inceliyor. Halka arzlara onay vermeden önce bunu da sizlerle konuşabiliriz. Şimdi uzun vadeli yükümlülüklere gelelim. Uzun vadeli yükümlülükler aslında iki bin yirmi yılında yok diyebiliriz. iki nokta altı milyon T L bu çok büyük bir miktar değil. Ancak iki bin yirmi bir yılında buradaki yükümlülük yetmiş altı milyon T L'ye çıkıyor ki bu vergi yükümlülüğünden geliyor diyebiliriz. Yani şirket uzun vadeli bir borçlanmaya girmemiş. Bu ertelenmiş vergi yükümlülüğüdür. iki bin yirmi iki yıl sonunda yine aynı şekilde düşük bir uzun vadeli borçlanması var şirketin. Buradaki seksen dokuz milyon T L'lik borç neredeyse doksan milyon T L'lik borç seksen beş milyon T L'ye yakın olan ertelenmiş vergi yükümlülüğünden geliyor diyebiliriz. Yani şirketin uzun vadeli yükümlülükler tarafında aslında tek derdi vergi olduğunu söyleyebiliriz. Öz kaynak tarafında zaten öz kaynaklarda gördüğümüz sayılar bizlere kendileri her şeyi anlatıyor. Yorum yapmaya biraz gerek yok. iki bin yirmi yılında kırk iki milyon T L'ye yakın olan öz kaynak iki bin yirmi bir yıl sonunda beş yüz yetmiş altı milyon T L'ye, yani on kattan daha yüksek bir artış yaşıyor. iki bin yirmi iki yıl sonunda dokuz yüz doksan iki milyon T L'ye kadar ulaşıyor diyebiliriz. Ancak şunu da belirtmekte fayda var. Biz şimdi öz kaynakları konuştuk, stokları, dönem varlıkları, duran varlıkları konuştuk. Şirketin bu iki bin yirmi iki yıl sonu bilançosu bildiğiniz gibi depremden dolayı etkilenen gayrimenkuller ve yetmiş iki buçuk milyon T L'lik stoklarda değer düşüklüğü tespiti iki bin yirmi üçün bilançosunda bizlere yansımış olacak. Yani Grain Türk'ün açıkladığı bir sonraki bilançoda bunlar bizlere yansımış olacak. Buna dikkat etmek gerekiyor diyelim. İşte burada rasyolarda da bazı değişimler olabilir. Tabii ki şirketin ettiği karı da görmek gerekecek. Bunları gördükten sonra yeni bir yorum yapabileceğiz. O yüzden burada biraz soru işareti kalıyor. Gelir tablosu kısmına geçmeden bilançoda da böyle bir dipnot sizlere düşmeyi önemli buluyorum. Ve hızlıca size şirketin maddi duran varlıklarındaki değer düşüklüğü hakkında da bilgiler vereyim. Bildiğiniz gibi stoklardaki değer düşüklüğü yetmiş iki buçuk milyon T L olarak hesaplanırken maddi duran varlıklardaki değer kaybı da toplamda elli üç milyon T L civarında gerçekleşiyor. Bunu da hemen aşağı taraftan detaylarıyla görebiliyoruz. Siz de bunu incelemek istiyorsanız izahnamenin otuz yedinci sayfasından görebilirsiniz diyelim. Maddi duran varlıkların değer düşüklüğü elli üç milyon T L. Bunun on dört nokta beş milyon T L'si binalardan, geri kalan otuz sekiz nokta yedi milyon T L'si ise tesis makine ve cihazlardan kaynaklanıyor. Taşıtlarda, demirbaşlarda, arazi ve arsalarda herhangi bir problemin olmadığını söyleyebiliriz. Tabii ki elli üç nokta iki milyon T L'lik bu değer düşüklüğünün toplamda şirkete maliyeti, yani bunların yeniden yapılanma maliyeti altmış iki nokta üç milyon T L olarak gerçekleşiyor. Yani şirket altmış iki nokta üç milyon T L'lik bir masrafa katlanmak durumunda kalacak. Tekrardan eski haline gelebilmek için yatırım amaçlı gayrimenkuller kısmında büyük bir miktarın bulunduğunu sizlerle zaten daha önce konuşmuştuk. Burada herhangi bir değer düşüklüğü bulunmuyor. İskenderun A V M hala gerçeğe uygun değeri aynı şekilde devam ediyor. T M O kiralık depolama tesislerinde de aynı değer devam ediyor. Burada herhangi bir değer düşüklüğünün olmadığını rahatlıkla konuşabiliriz. Şimdi tekrardan sizlerle gelir tablosu kısmına geri dönelim. Gelir tablosuna on dokuzuncu sayfadan ulaşabiliyorsunuz. Birazcık da yakınlaştırayım, daha rahat görelim. Şirketin hasılatlarına detaylı şekilde bakalım. iki bin yirmi bir yılında dört yüz üç milyon T L'lik hasılata karşılık üç yüz doksan altı milyon T L'lik bir maliyete katlanan şirketin brüt karı yedi nokta üç milyon T L, esas faaliyet karı da dört nokta bir milyon T L olarak gerçekleşmiş. iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde brüt karımız doksan beş milyon T L'ye yükseliyor. Burada hasılat altı yüz yirmi bir milyon T L, maliyet de beş yüz yirmi beş milyon T L oluyor. Esas faaliyet karı da iki bin yirmi bir yıl sonunda seksen üç milyon T L'ye yükseliyor. Şimdi gelelim sizlerle finansal tablolara geçmeden önce söylediğimiz gibi sınırlı kalan hasılat kısmına altı yüz altmış yedi nokta sekiz milyon T L'ye yükseliyor şirketin hasılatı. Ancak maliyetlerindeki düşüklük gerçekten göze çarpıyor. dört yüz kırk iki milyon T L'lik bir maliyete katlanmış şirket iki bin yirmi iki yılında altı yüz yirmi birden altı yüz altmış yediye çıkan hasılata karşılık beş yüz yirmi beşten dört yüz kırk ikiye inen maliyet gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Zaten brüt kar kendini burada belli etmiş. Brüt kardaki artış doksan beş nokta üç milyon T L'den iki bin yirmi iki yıl sonunda iki yüz yirmi beş nokta beş milyon T L'ye ulaşmış. Esas faaliyet karı da iki yüz yedi nokta dört milyon T L olarak gerçekleşmiş. Bunlara nette bakacak olursak iki bin yirmi yıl sonunda yedi nokta üç milyon T L olan dönem net karı iki bin yirmi bir yıl sonunda iki yüz on dokuz, iki bin yirmi iki yıl sonunda dört yüz yirmi bir nokta yedi milyon T L olarak gerçekleşmiş. Yani dönem net karı iki bin yirmi bir yılından iki bin yirmi ikiye geçerken hem enflasyonun üzerinde gerçekleşmiş hem de zaten ciddi bir artış yaşandığını söyleyebiliriz. Bildiğiniz gibi bunu başarabilen şirketler benim nezdimde iyidir. Zaten öz kaynaklarında güzel bir artış yaşadığını biraz önce sizlerle görüşmüştük. Dönem net karının da etkisini zaten burada net şekilde görebiliyoruz. Ve videoyu noktalamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Bildiğiniz gibi tekrardan finansal tabloları incelemeden önce sizlerle konuştuğumuz o ara bölümde şirketin yüksek stok, düşük satış, ancak bu düşük satışı yüksek fiyattan yapma politikasının başarılı ilerlediğini konuşmuştuk. Zaten buradan da net şekilde görebiliyoruz hasılattaki sınırlı artışa rağmen dönem karının ne kadar yüksek gerçekleştiğini, yani şirket bu politikasıyla çok başarılı devam ettiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi kendi kararıma geleyim. Ben bu halka arza katılacak mıyım, katılmayacak mıyım? Ben bu halka arza katılacağım arkadaşlar. Evet, kişi başı düşen pay miktarı diğer halka arzlarda yaşandığından çok daha az gerçekleşebilir. Ancak şirketin iki bin yirmi yılından bu yana gerçekleştirdiği başarılı faaliyetler, yaşadığı öz kaynak ve kar artışı, aynı zamanda kar marjlarındaki artış şirketin başarılı devam ettiğini bizlere gösteriyor. Bu yüzden halka arza katılma kararı aldım. Peki hiç mi riski yok? Hiç mi sıkıntısı yok? Tabii ki var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yeniden yapılanma maliyetlerine katlanmak zorunda kalacak şirket. Stoklarda ciddi bir gerileme var. Tüm bu yaşananlar kar marjlarında bir düşüşe sebebiyet verebilir veya hasılatın iki bin yirmi üç sonunda düşük gerçekleşmesine sebep olabilir. Maliyetlerde artışa sebep olabilir. Dönem karında bu maliyetlerin etkisi hissedilecek. Ancak yapılan halka arz ile beraber bu maliyetlerin zaten tamamının karşılanabildiğini ki üstüne üstlük sigorta şirketlerine zaten çoktan başvurulduğunu ve buradan gelecek geri dönüşte sigorta şirketleriyle de bu maliyetlerin birçoğunun kapatılacağını söyleyebiliriz. O yüzden tekrardan söylediğim gibi bir sıkıntı olmazsa ben bu halka arza katılacağım. Bugün talep iletemedim ancak yarın sabah eğer internet erişimim olursa, eğer başıma bir şey gelmezse talep iletmeyi düşünüyorum diyelim. Umarım sizler için yararlı ve bilgilendirici bir anlatım olmuştur. Tüm yorumlarınızı, sorularınızı yorumlar kısmından bizlere iletebilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyup en erken şekilde cevaplamaya çalışıyoruz. Bu yüzden yorum atmaktan çekinmeyin. Aynı zamanda videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere teşekkürlerinizi iletmiş ve bizlere destek olmuş olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.